Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsanevi e, karakter veren arkadaşlar kodu kullanacağız arkadaşlar. Efsanevi çıkarma taktiği yani bir nevi arkadaşlar. Bana Sandy çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim Sandy'm var. dört efsaneviden birisi olan Sandy arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar efsanevi veren kod arkadaşlar. Sandy veren kodu arkadaşlar deneyeceğiz. Ama arkadaşlar video kısa olmasın diye önce bir maç attıktan sonra hemen size o taktiği göstereceğim arkadaşlar. Zaten Sandy ile o kadar iyi oynayamıyorum. Hemen ölebiliriz. Arkadaşlar gerçekten taktik işe yarıyor. Sandy çıktı yani. Sandy çıkarmanın kodu bu. Şimdi maçımıza odaklanalım. Arkadaşlar Sandy'ye nerf geldi. Eskiden bir seviyesi dokuz vuruyordu. Şimdi benim Sandy'm iki seviye mi ne arkadaşlar? sekiz yüz seksen vuruyor. Sandy'ye çok büyük haksızlık oluyor şu an. Ve yedi kişi kaldı. Aa, Agor'da Brock var. Ah. Aralarına düştüm salak gibi ya. Max kıstıracak beni, oradan da Brock salmayacak. Güzel arkadaşlar, Brock korkak çıktı ve çıktık buradan. Şu çatapatlı yerden çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Çarpışmaktan kaçmaya çalışıyorum. Ya yürü git ya. Ya aga bak gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle bir nerf gelmiş ki Poco'ya bile ölüyor artık. Poco'ya öldük ya, şaka maka ciddi ciddi Poco'ya öldük. Baya kötü oldu ya, of. Neyse arkadaşlar ben size bu videoda Sandy çıkarmanın taktiğini vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dükkana giriyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar dükkanda e, içerik üreticisine destek var şurada. Arkadaşlar kodu gir diyorsunuz. Arkadaşlar kod e, give legend arkadaşlar. Evet arkadaşlar kodu giriyoruz. Arkadaşlar şimdi üç kere kodu girmemiz gerek. Tekrar giriyoruz kodu. Arkadaşlar iki oldu, kodu girdik. Son arkadaşlar bir kere daha kod, e, kodu girince arkadaşlar hemen kutuları açacağız. Ama arkadaşlar bana olmaz. Çünkü bana Sandy çıktı daha. Aa, şeyi bırakmayı unuttuk aynen. Ve arkadaşlar bunu girdiğimiz gibi oradaki iki kutuyu açacağız. Yanlış yazmışım. Aynen. Doğru yazdım şimdi. Arkadaşlar girdiğim gibi çıkıp hemen oradaki iki kutuyu açacağız ve arkadaşlar efsanevi ile karşılaşacağız. Hemen girdim arkadaşlar. Çıkıyorum. Tak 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 açalım hemen. Ve arkadaşlar böyleydi, gördüğünüz gibi üç elmas verdi. İyiydi verdi. Ama bana Sandy çıktığı için olmadı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.